Şırnak Merkez, Beytüşşebap ve Uludere ilçelerinde kar nedeniyle 26 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Şırnak İl Özel İdaresi'nden alınan bilgiye göre Şırnak merkezde bir köy, Beytüşşebap'ta 14 köy, 8 mezra ve Uludere'de de 3 köy yolunda kar nedeniyle ulaşım sağlanamıyor. Beytüşşebap ve Uludere ilçelerinde 5 günden bu yana aralıklarla etkili olan kar yüksek kesimlerde ulaşımda aksamaya neden oldu. Kar kalınlığı yer yer 50 santimetreye ulaştı. Şırnak İl Özel İdaresi ekipleri yolların ulaşıma açılması için çalışmalarını sürdürüyor.